Arkadaşlar merhabalar. Sınava hazırlanırken tabii ki tek bir şeyle boğuşmuyorsunuz. Çoğu zaman aslında işin büyük bir kısmının psikolojik faktörler olduğunu görüyoruz. Bunu ben son MEB'in bilerek veya bilmeyerek sızdırdığı 2024'ten itibaren, 2024-2025'ten itibaren uygulanacak müfredat, o maarif çalışma programından da anladım. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Şu konuda en azından siz kardeşinizi, eşinizi, dostunuzu veya ülkeyi bir kenara söylersek, ayırarak 2028'de sınava girmeyecekseniz şu an 2024, 2025, 2026 ve 2027'de YKS devam ettiği sürece, eğer devam ederse 2028'e kadar girecek olan arkadaşlarımızı ilgilendirmeyen bir durum var. Çünkü müfredat kademeli olarak değişecek. Hani değişeceği net ama nasıl değişeceğini bilmiyoruz. Seneye 9 olan öğrencilerimiz, yani kimi ilgilendiriyor yeni gündem? Bu sene 8 olan öğrenciler, eğer kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, ahbabınız varsa evet bu seneki 8'leri ilgilendiriyor ve onlar da 2028'de artık gireceği sınava göre hayırlısı, ülkede seneden seneye neler değiştiği için 2028'e kadar çok var, onları hallederiz. Ama burada önemli bir durum var. Meseleler olduğu zaman sizin mesele etmeyeceğiniz şeyler olmasına rağmen bu bir baskı oluşturduğunu görüyorum. Bunu gerçekten anlıyorum bir anlamda. Bunu def etmek lazım. Şimdi sen bu yıl sınava gireceksin. Bu seneden itibaren 4 yıl mezuna kalmayı da düşünmemelisin bence. Hani onlar şartların gerektirdiği şeyler olur. O zaman bununla alakalı bizim kafamıza bir şeylerin takılmaması lazım. Ama endişe yüklüyüz ya, kaygılıyız. Sınav çalışmasının zaten belli bir kısmı demin söylediğim gibi aslında psikolojik faktörlerden de oluşuyor ya. O zaman böyle acayip gerilmeler yaşıyorsunuz. Bunu bir bertaraf etmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar dert sıralamanızı bir düşünmeniz lazım, tamam mı? Senin dert sıralamanda mevcut olan müfredat değişikliği acaba kaçıncı sıraya denk geliyor? Bir saysana mesela. Bazen merak ediyorum cidden. 1. Hani matematikte halletmem gereken konular. 2. Ailemle ilgili şu durum. 3. Arkadaşımla ilgili bu durum. İşte 4. Fenle ilgili bir durum. Yazdın, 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 yazdın. Acaba bakalım kaçıncı sırada seni ilgilendirmeyen bu müfredat durumu sana nasıl bir dert oluşturuyor? Bunu düşünmek. Mantıklı düşünmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar gündemleri konuşabiliriz. Hani bazen ne oluyor? Bizi ilgilendirmeyen bilmem ne magazindeki birisi bir şey oluyor. Aa diyorsun bak böyle bir şey varmış biliyor musun? Tamam. Beni ilgilendirmiyor, kafam rahat değil mi? Ya da bazen geçen gün hani biz eşimle bir film izlemiştik mesela. Hayat tarzımız olarak hiç bizi ilgilendirmiyor.
Yapı olarak bizi ilgilendirmiyor. O kadar bizi ilgilendirmeyen bir olay ki filmi çok rahat izledik. Aslında filmde 3 kişinin yaşadığı sıkıntılar da var ama beni sıfır, sıfır gerçek manada sıfır ilgilendirdiği için kafamın en rahat olduğu filmlerden biri oldu izlerken. Aslında sizin de işte bazen yaşadığınız şeyler, izlediğiniz, gördüğünüz bazı şeyler sizi o kadar ilgilendirmiyor ki. O zaman onlara böyle çok hani magazinel yaklaşabilirsiniz. Mesela müfredat değişikliği bu anlamda evet sizin için biraz daha magazinel bir olay. Ama bunun üzerinden bir tartışma döndürmenin ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Birincisi bu taslak olabilir. Bilerek sızdırılmış olabilir. İşgüzarlık olabilir. Birileri hani PDF'i ona gönderdi, o ona gönderdi. Böyle olabilir. Ortam yoklanıyor olabilir. Ya da net olabilir bu her şey olabilir ya. Bizim şimdi bunun üzerine konuştuğumuz şeylere boşa düşüyor ondan sonra. Bir de arkadaşlar biz ülke olarak zaten bir sürü şeyin üstesinden gelmeyi öğreniyoruz. O tarz böyle hani atıyorum şu konu çıkmış, bu konu çıkmamış, bu böyle olmuş, vay hayatımız kaydı artık ülkenin gençliği böyle. Ben öyle düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Çünkü mevzunun özü bu değil. Mevzunun özü eğitimle alakalı, öğretimle alakalı atılacak adımlar müfredat önemli bir kısmını oluşturuyor mudur? Valla benim sıralamama bakarsak müfredat bile bazen benim için ikinci planda kalabiliyor. Okulların durumu, fiziksel durumu, yeterliliği, maddi durumlar, sonrasındaki yapılacak olan hedefler, okulların sınıflandırılması, o sınıflandırılmanın içine yerleştirilecek öğrenciler falan var ya, sizi ilgilendirmiyor ama hani bir öğretmen gözüyle baktığım zaman benim dert sıralamamda ne yalan söyleyeyim müfredat çok aşağılarda kalıyor. İşte konuştuğumuz için hani hocalarla da konuşuyoruz denk geldiğimiz zaman, işte ben kendim de biraz üzerine düşünüyorum. Vay böyle olmuş ne yapacağız dediğim zaman ya düşünüyorum ben nelerin üstesinden geldim bu anlamda, yani müfredatın yetiştirilmesi ve öğretilmesi anlamında. Onunla da hallederim ya, bu en kolay şeylerden biri. İntegral olmayacakmış velev ki hani diyelim öyle bir şey var. Ne yapayım abi şimdi hani integral olmayınca rahat olmak lazım. Hani gelecekteki arkadaşlarınız, kardeşleriniz için düşünüyorsanız bir şeyin içi böyle boşaltılmaz. İntegral öğrenmediğin zaman üniversitede kat be kat güzel çalışmalarla öğrenirsin, merak etme. Hazır bulunuşluluk dediğimiz, sen üniversiteye gitme yeterliliğine sahip misin? O önemli arkadaşlar. Böyle örneği şahsileştirip hani kendimden yola çıkarak bir şey yapmak istemiyorum ama mecburen denk geldiği için söyleyeceğim. 2099'la 2006 arası Türkiye'de tekli sınav vardı ve bu hani anladığınız dilde söyleyeyim. AYT yoktu. TYT ile üniversiteye giriliyordu, tamam mı? Handikapları var. Doğru veya yanlıştan bağımsız bir şey söylüyorum. Biz o neslin öğrencileriyiz, tamam mı? Doğal olarak üniversiteye gittiğimde bırak limit türev integrali fonksiyonun da belli bir kısmından bir haberdim, tamam mı? Ancak şu oluyor.
Temel matematik kısmı güzel bir şekilde oturunca, öğretilince, anlayınca ona o kadar hazır hale geliyorsun ki belli başlarda hafif sendelemeler yaşayınca üzerinden bayağı geliyorsun üstesinden ya. Ki üniversitede öğrendiğin integral türeve bakınca lisede yine o da yetmiyor ki. Yani mühendislik okuyacaksın, matematik okuyacaksan geç zaten. Hani tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum. Matematik anlamında hayatın kaymış. Hiç düşünme. İstediğin her şeyi anlat lisede, üniversiteye yakınlaşmasının ihtimali yok. Mühendislik falan okuyacaksın atıyorum ya da işletme, iktisat gibi matematik ağırlıklı bölümler diyelim okuyacaksın. Orada da şu durum var. Yine öğreneceğin şeylerle şu an öğrendiklerin birbirine direkt hani çok çok dolaylı yoldan bağlantılı oluyor. Burada arkadaşlar biraz bunlar kişisel meseleler. Başa orada 2-3 kişi diyelim buna karar veriyor, tamam mı? Hani ben öyle aman aman 150, 100, 200 kişinin de hani bunları böyle karar vereceğini genelde düşünemiyorum pek. Atıyorum 2-3 kişi yetkili bunlarla ilgili karar veriyor. Onlar zaten dizayn ediyor, hani atıyorum böyle bu programvari şeyleri. O da onun şeyine kalıyor, yaklaşım modeline. Ya benim için diyor ki integral gereksiz yani türev öğreteyim yeter. Zaten bu öğrenci üniversiteye gidince acayip bir şekilde öğrenecek. Orada zaten integrali anlayamayacak kapasitedeyse bu öğrenci niye üniversiteye gidiyor ya diyor. Tamam bak varsayımda bulunuyorum. Öbürü diyor ki ya arkadaş bak küme soyut bir kavram. Tamamen şu an senaryo kuruyorum. Ya küme soyut bir kavram. Kümeyi ben öğrettiğim zaman öğrencinin kafasında zaten basit o Venn şeması hariç birçok şey tam oturmuyor. Fonksiyon için evet küme çok önemli de kümeyi ben orada giriş yaparım. Fonksiyonu böyle öğretirim deyip geçiyor belki. Bak katılmaktan katılmamaktan bağımsız diyorum. O yüzden meselelerimiz bunlar değil. Bunların arkadaşlar biraz ekleme yaparsın, biraz çıkarma yapsın, uydurursun bir şey. Yeni nesil geldiği zaman da bazı soru işaretleri vardı. Yeni nesil soru modellerinin gelmesi biraz ufuk açıcı oldu belli şeylerde. Yani bazen saatin gerçekten yanlışı gösteren saatin arada böyle doğruyu göstermesi gibi bozuk saatin böyle durumlar olabildiği için ben onlara takılmıyorum. Sizin takılacağınız şeyler zaten arasına girmiyor. Bizim için hani eğitim ve öğretimcileri ilgilendiren kısmı itibariyle de bakacağız, edeceğiz, göreceğiz. Buradan ne çıkarabiliriz? Eksilerini nasıl tamamlayabiliriz? Artılarından nasıl faydalanabiliriz diyeceğiz. Her durumda olduğu gibi. İş kişilere kaldığı zaman arkadaşlar artı ve eksiler oluyor. Derdimiz bunlar olursa ben halledebileceğimizi düşünüyorum. Daha büyük yapısal dertlerimiz olduğu için bu anlamda da birçok kişinin ben dertlendiği gibi dertlenmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bunlar bir de konuşuluyor, konuşuluyor, konuşuluyor. Sonra su akıyor, yolunu buluyor şeklinde gidiyor hayat. Bu yüzden de lütfen dert sıralamalarımızı düşünelim. Öncelikleri onlara bir verelim. Sonra bu magazinel şeyler zihnimizde boşuna yer etmesin. Sadece magazin olarak gerekirse kalsın. Söylenen birçok şeye de katılmadığımı ifade etmem lazım bu müfredat değişikliği ile alakalı. Mevzumuz çünkü konulardan çok konuların işleniş biçimi, okulların fiziki ve gerçekten aynı zamanda bu yetkinlik yapısı, bunlarla alakalı yapılabilecek şeylerin üzerine konuşmak lazım. Yoksa atıyorum öbürünün annesi babası fi tarihinde üniversite okumuş oluyor. Katlı integralleri bile atıyorum öğretiyorlar, uydurarak söylüyorum. Vay şöyle oldu böyle oldu oluyor, tamam mı? İşte falan kişi üniversiteyi böyle matematikte çok iyi okuyor. Diyor ki ya işte aslında bana sorarsan şu da gelmeli, bu bile az olmuş. Öbürü diyor ki ya sadeleştirilmesi lazım. Bu kadar konu öğrencilere fazla. Bak her kafadan bir ses çıkıyor. O zaman endişeniz ve kaygılarınız artıyor. Ben böyle olmasını istemiyorum. Niye seni ilgilendiremeyen bir şeyi biz dert ediniyoruz ya? Bunu cidden söylüyorum. Benim şu an gündemim arkadaşlar, hani kendi adıma yapacaklarım, seneye adına yapacaklarım ve planlayacaklarım. Sizler adına zaten hani çözdüğüm şeyler. Sizin de şu an yapacağınız şeyler. Bu gündemden kaçmak, atıyorum bencillik falan filan değil. O kadar dengemiz sarsılıyor ki bak psikolojimiz etkileniyor. Ben bunun olmasını istemiyorum. Senin olabildiğince psikolojinin optimum vaziyette olması için yardımcı olmaya çalışıyorum ben. Sen de kendine bu anlamda yardımcı olmaya çalışıyorsun. O zaman biz niye böyle acayip şeyleri konuşuyoruz ya? Niye kendimize durduk yere stres katıyoruz? Sonra bak birbirimize giriyoruz, onun üzerinden tartışıyoruz. O ona hayır efendim böyle olacak diyor. Sonra o onun canını sıkıyor. Öbür bak biliyorsunuz değil mi? Böyle şeyler oluyor hem böyle gereksiz tartışmalarda. O zaman hemen bu videoyla birlikte mevzuyu kapatıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyoruz. Biz ana gündem maddelerimizden asla dışarı çıkmıyoruz. Bazen sendelediğimiz zaman gündemlerimizi tek tek gerekirse yazıyoruz. Bir dakika ben bunu hallettim, bunu hallettim. Tamam ben buna dönüyorum diyoruz. Güzelce çalışmalarımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. İnşallah şu an olmasa bile sene sonunda yüzümüzün güleceği bir sınav diliyorum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.